Merhaba arkadaşlar. Bugün altıncı sınıf konumuz şiir bilgisiyle konumuzu işlemeye devam edeceğiz. Şiir bilgisi, duygu, düşünce ve hayallerin uyumlu, ölçülü ve sanatlı bir şekilde anlatılmasına şiir denir. Öncelikle şiirin tanımıyla başlıyoruz. Şiirde, şiirin her bir satırına dize ya da mısra diyoruz. Mısraların oluşturduğu üçlük, dörtlük, beşliklere de kıta adını veriyoruz. Evet, burada bir örneğimiz var. İstiklal Marşı'ndan. Gördüğünüz gibi korkma sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak birer mısra. Her biri sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak mısramız. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak yine diğer üçüncü mısramız. O benimdir, o benim milletimdir ancak dördüncü mısramız. Diğer dörtlüğümüz ise neymiş? Yanına yazdık. Kıtamız çatma kurban olayımla başlayıp hakkıdır hakkı tapan milletimin istiklal kısmı da kıta olacaktır. Evet, ölçü. Öncelikle ölçüyle başlıyoruz. Ölçü arkadaşlar dizelerdeki hecelerin uzunluk kısalıklarına veya sayılarına dayanan düzene ölçü diyoruz. Türk Edebiyatı'nda üç farklı ölçü kullanmışız. Öncelikle hece ölçüsüyle başlıyoruz. Hece ölçüsü dizelerdeki hece sayılarının eşitliğine dayanan ölçü çeşidi. Kaç tane hecemiz varsa ona bakacağız. Bir dizede kaç hece varsa diğer dizelerde de hece sayısı aynı olmak zorunda hece ölçüsünde. Gördüğünüz gibi bir şiir vermişiz. Tarlam sana üç yüz fidan aşlasam demiş. Ne oldu? Her bir heceyi sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir hecemiz var burada. Sonrasında diğer dizeye bakıyoruz. Tarla coşar, fidan coşar, el coşar. Ne yaptık? Heceleri sayıyoruz. Birden geldik on bire kadar. Demek ki ikinci dizede de on bir hece hakim. Gücüm, gücüm yetse hemen işe başlasam. Ne yaptık? Yine hecelerimizi saydık teker teker. Kaç hece bulduk? on bir hece bulduk. Üçüncü dizemizde on bir hece. Kazma coşar, kürek coşar, bel coşar dediğimizde yine hecelerimizi saydık. Toplam ne oldu? on bir hece. Hece ölçümüz de bu şekilde. Yine aynı şekilde başka bir şiirimizde de ne yaptık? Birinci dizede kaç tane varmış hecemiz? sekiz tane. Senden aldığım bu feryadı. İkinci dizemize baktık. Bu imiş dünyanın tadı. Ne oldu? Yine hecelerimizi saydık. sekiz hece. Anılmaz Veysel adı yine aynı şekilde sekiz hecemiz var. O sana aşık olmasa yine sekiz hecemiz var.
Geldik aruz ölçüsüne. Türk Edebiyatı'nda hece ölçüsü vardı. Bir de şimdi aruz ölçüsüne bakıyoruz. Aruz ölçüsü daha çok Arapların kullandığı bir edebiyat ölçüsü arkadaşlar. Daha çok divan edebiyatında görülür. Dizelerin uzunluk ve kısalıklarına göre kurulmuş bir ölçü. Birinci dizede kaçıncı heceler uzun, kaçıncı heceler kısa ise öteki dizelerde de uzun kısa e, heceler hep aynı yerlere gelir. Evet, sonrasında geldik serbest ölçüye. Türklerin kullandığı, edebiyatta kullandığı üçüncü ölçümüz serbest ölçü. Dizeler arasında hece bakımından belirli bir kurala bağlanmadan şiirin serbest bir şekilde yazılmasına dayanan ölçü çeşidi. Günümüz şiirlerinde, yani günümüzde daha çok bu ölçüyü kullanıyoruz. Yani bu gördüğünüz gibi birinci dizede kaç hece varmış? on bir hece. İkinci dizede ne var? dokuz hece. Sonrasında on iki hece, sonrasında on üç hece, sonrasında on hece. Gördüğünüz gibi serbest olarak yazılmış bir şiir. Geldik redife. Şiirdeki anla, e, şiirdeki sesler, benzer sesler. Dize sonlarında biz uyak ve redife bakarken her zaman ne yapacağız? Dize sonlarına geleceğiz. Dize sonlarında görevleri ve anlamları aynı ses veya sözcüklerin benzeşmesine ne diyeceğiz? Redif diyeceğiz. Şimdi bu dörtlüğümüzde redife bakacağız. Aramızı kesti dumanlı dağlar. Ne yapıyoruz? Son sözcüklerimize bakıyoruz. Tepesinden aşan yollar yücedir. Artıyor efkarım yine bu çağlar. Bilmiyorum nazlı yarim nicedir. Bu altı çizili sözcüklerde redif arayacağız. Görevleri ve anlamları aynı olmak zorunda. Şimdi benzeyenler hangisi? Dağlar ve çağlar sözcükleri. Nedir buradaki larlar? Çoğul eki olduğu için, ikisi de aynı görevde olduğu için ne olacaktır? Bunlar birer redif olacaktır. Sonrasında ikinci diziye baktım, yücedir ve dördüncü diziye baktım. Ses olarak birbirlerine benziyorlar. Yücedir ve nicedir. Ne oldu? Bunlara da iki diyelim. Ne oldu? Bunlar da kendi arasında ses olarak birbirine benziyor. Dır, dir ekleri burada aynı görevde kullanıldığı için bunlara da ne diyeceğim? Rediftir diyeceğim. Evet, diğer şiire geldik. Bahar gelsin turnalara eş olan. Bu sefer de dize sonlarında görevleri, anlamları aynı sözcükler. Bakın olan, olan, olan sözcükleri aynı şekilde tekrar edilmiş. Aynı sözcükler tekrar edildiği için olan sözcükleri de ne olacaktır? Redif olacaktır. Diğer örneğe bakacak olursak, Mecnun gibi dolanıyorum çöllerde. Haya, hayal beni yeldiriyor yel gibi. Ah çeker ağlarım gurbet ellerde. Durmaz akar gözüm yaşı sel gibi.
Hangi sesler birbirine benziyor? Birinci dizeyle ne oldu? Üçüncü dize ses olarak birbirlerine benziyor. Yanlarına bir yazdım. Çöllerde ve ellerde. Şimdi çöl ve el sözcükleri köklerimiz. Ler nedir? Çoğul ekim, çoğul ekim, D bulunma hal ekim. Gördüğünüz gibi her iki dizede de görevler aynı olduğu için bunlar redif olacaktır. Hayal beni yeldiriyor yel gibi, durmaz akar gözüm yaşı sel gibi. Gibi sözcükleri de aynı şekilde tekrarlandığı için ne oldu? Bunlara da ne diyeceğim? Rediftir diyeceğim. Sonrasında nice güzellere bağlandım kaldım. Ne bir vefa gördüm ne fayda buldum. Her türlü isteğim topraktan aldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Dizelerimde kaldım sözcüğü, buldum sözcüğü ve aldım sözcükleri ses olarak birbirine benziyor. Şimdi görevler aynı mı ona bakacağım. Kaldım. D eki nedir geçmiş zaman? Du eki geçmiş zaman. Geçmiş zaman eklerimi gördüm. Sonrasındaki şey eklerini gördüm. Hepsinde görevler aynı olarak kullanıldığı için ben buna ne diyeceğim? Rediftir diyeceğim. Sonrasında redifi bulduktan sonra redifin gerisinde ne yapacağız? Uyağı arayacağız. Şimdi uyak nedir? Hemen ondan başlayalım. Uyak dize sonlarındaki görevleri ve anlamları farklı ses veya sözcüklerin benzeşmesi, yani ses değerlerinin birbirine benzemesi. Örneklerle daha iyi anlayacağız. Şimdi mert insanın sözü uyar özüne, tezene teline parmak sazına, doğru gören gider yolun düzüne, düz yolu görmeyen göz neme gerek. Şimdi burada ne yapacağız? Dize sonlarına gittik. Dize sonlarına bakıyoruz. Dize sonlarındaki sözcükler aynı seslere benziyor. Önce redifi ararız. Redifin gerisinde de kafiyemizi yani uyağımızı ararız. Şimdi özü, sazı ve düzü. Ne olacaktır? Buradaki ekler iyelik ekidir. Hepsinde iyelik eki. Özü ne? Nedir? Buradakilerde e sesleri de yönelme haleki, n'lerde ne olacaktır? Kaynaştırma. Hepsinde üne, ına, üne ekleri redif olacaktır arkadaşlar. Çünkü bunlar görev olarak aynı. G, redifi attıktan sonra geride ne arıyoruz? Uyağı arıyoruz. Şimdi geriye ne kaldı? Öz sözcüğü, saz sözcüğü ve düz sözcüğü. Biz bunları kökte arıyoruz. Şimdi hangi sesler acaba birbirine benziyor? Öz, saz, düz. Ne oldu? Z sesleri birbirine benzediği için bunlarda bir kafiye vardır diyeceğiz. Evet.
Genellikle ses benzerliği olan kelimeleri dizeden attığımızda anlam bozul- bozulmuyorsa redif, anlam bozuluyorsa kafiyedir. Şimdi geldik. Aramızı kesti dumanlı dağlar, tepesinde aşan yollar yücedir. Artıyor efkarım yine bu çağlar, bilmiyorum nazlı yarim nicedir. Hangi sesler birbirine benziyor? Dağlar ve çağlar sözcükleri kendi arasında birbirine benziyor. Hemen bakıyorum. Dağlar ve çağlar. Ne oldu? Larlar nedir? Çoğul ekidir. Aynı görevde kullanıldı. Redif oldu. Redife attım geriye. Gerisindeki sözcüğe bakıyorum. Dağ ve çağ. Ne oldu? Köke geldim. Ben kökte ne ararım? Kafiyeyi ararım. Dağ ve çağ sözcüklerinde ne oldu? A sesleri birbirine benzediği için ne oldu? Kafiye oldu. Diğer iki diziye kendi arasında bakıyorum. Yücedir ve nicedir sözcüklerinde. Dirler aynı görevde kullanılan sesler, aynı görevde kullanıldığı için redif. Redifi attım. Geride ne arıyorum? Uyağı arıyorum. Ne oldu? Yüce ve nice sözcükleri kökte ne arıyorduk? Uyak arıyorduk. Yüce, C S ve nicedeki C sesleri de uyağımız olacaktır. Evet, kafiyeler, burada gördük kafiyeyi ve redifi. Şimdi kafiyelerin kendi arasında bir çeşidi var. Hemen devam ediyoruz. Yarım kafiye, redife attıktan sonra dizi sonlarındaki tek ses, yani bir ses benzerliğine yarım kafiye diyorum. Yine havalandı gönlümün kuşu, işi ve başı sözcükleri. Ben ne yaptım? Bunları birbirine benziyor ses olarak dedim. Şimdi redif var mı? Önce ona bakalım. Gönlümün kuşu, kuşu, feleğin işi, Veysel'in başı. Ne oldu? Bunlar aynı görevde kullanılan sözcükler, e, sesler olduğu için redif. Redifi attım. Geride neye baktım? E, uyağı arıyorum. Tek ses benzerliği. Şimdi geriye ne kaldı? Kuş, iş ve baş. Hangi sesler? Ş sesleri birbirine benzediği için tek ses benzerliğinden ne diyeceğim? Yarım kafiye diyeceğim. Evet, diğerinde de ne demiş? Çay ile sohbet zor olur, kör olur ve var olur sözcükleri. Bunlar birbirlerine benziyor ses olarak. Şimdi redifi bulmam lazım. Önce redif var mı ona bakıyorum. Olur sözcükleri aynen tekrar edildi mi? Evet. Ne oldu onlar? Redif oldu. Redifi attım. Geride neyi aradım? Uyağı aradım. Zor, kör ve var sözcüklerinde hangi sesler aynen var? R, R, R. Tek ses benzerliğinden ne oldu? Yarım kafiye oldu. Evet.
Tekrar silelim. Sonrasında geldik tam kafiyeye. Yarım kafiyede tek ses benzerliğiydi. Şimdi geldik tam kafiyede dize sonlarındaki iki ses benzerliği. Bu sefer iki ses olacak. Devam. Her ferdin hakkı var bizim vatan. Alkan, hudut boylarına can verip yatan. Şimdi burada redif var mı? Önce ona bakalım. Sözcükler kök halinde gördüğünüz gibi. Ses tekrarı yok. Aynı görevde ses tekrarı olmadığı için redif yok. Redif olma zorunluluğu yok. Vatan, alkan ve yatan sözcüklerinde. Hepsi kök halinde. Ne oldu? Anlar iki ses tekrarından tam kafiye. Diğerine geldim. Bir şey gördüm sanıyor. Gördüğü sis ve duman. Bunu alamam. Bu bununla benzemiyor ama durmadan sözcüğünü alabilirim. Biri kök halinde, biri ek almış. Biz o zaman buna da sanki kök gibi davranacağız. Duman ve durmadan sözcüklerinde an sesleri birbirine benzediği için ne olacaktır? Tam kafiye. Sonrasında geldik diğer bir çeşidimiz. Zengin kafiye. Zengin kafiyede üç ve daha fazla ses benzerliğimiz olması lazım. Bu sefer dizenin sonundaki üç veya daha fazla sese bakacağız. Uyuklayan yorgun akasyaları, koynunda saklayan geniş bir havuz, üstünde fıskiye, mehtabın sarı, rengiyle ağlıyor halsiz uykusuz. Şimdi akasyaları ve sarı sözcüklerine bakıyorum. Sarı sözcüğü kök halinde mi? Evet. Akasyaları ek almış. O beni bağlamaz. Bunun ek olması, bunun kök olması nedir? O zaman bunu da kök gibi yorumlayacağım. Arı sözcükleri üç ses benzerliğinden zengin uyak olacaktır. Devam ediyorum. İnsana yoldaştır gayretle iman, vatan sizden hizmet ister her zaman. Redifim yok. Sözcüklerim kök halinde, uyağı arıyorum. Ne oldu? İman ve zaman sözcüklerinde man sesleri üç ses benzerliğinden zengin kafiye. Sonrasında bize bayram sevinci, sevinci, inci. Ne oldu? Sevinci ve inci sözcüklerinde ne oldu? İkisi de kök halinde. bir, iki, üç, dört ses benzerliğinden ne oldu? Zengin kafiye oldu. Sonrasında bir de cinaslı uyağımız var. Cinaslı kafiyemiz var. Cinaslı kafiyede dize sonlarında yazılışları aynı, yazılışları, okunuşları aynı, anlamları farklı olan sözcükler. Yani sesli sözcük kullanacağız. Örneğe bakalım. Niçin kondun a bülbül kapımdaki asmaya?
Ben yarimden ayrılmam, götürseler asmaya. Birisindeki asma nedir? Bir bitki anlamında. Diğerinde ise asma eylemi değil mi? Asmak fiilini kullandık. Ne oldu burada? Cinaslı uyak oldu. Son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğdu sele. Ele ve sele sözcükleri. Serpilmeye başladı bir rüzgar ince ince, son yokuş noktasında düzlüğe çevrilince. Ha, burada karışık örneklerimiz var. Burada üç ses benzerliğinden son örneğimizde zengin uyaktı. Sonrasında serpilmeye başladı bir rüzgar ince, sen yo, e, yok, son yokuş noktasında düzlüğe çevrilince. İnce inceler bir, iki, üç, dört ses benzerliğinden ne olacaktır? Zengin uyak olacaktır. Burada da üç ses benzerliğinden yine zengin uyak olacaktır. Evet, burada da bir sorumuz var arkadaşlar. Burada da dörtlükteki uyağın türünden bahsediyor. Acaba hangisidir? Elimden aldırdığım gül yüzlü yari, ben bir daha buldum illere nispet. Severim kötülük değildir kastım, dili bülbül olmuş güllere nispet. Şimdi hangi sesler birbirine benziyor? İllere nispet, güllere nispet. Şimdi ben burada acaba redif var mı? Hemen ona bakıyorum. Nispet ve nispet sözcükleri yine tekrar etmiş. İllere ve güllere sözcüğüne bakacağım. İllere, illere ve güllere. Şimdi güllere sözcüğünde nedir? Ler, lar, çoğul eki, yönelme hal eki. Yine bunlar redif oldu çünkü aynı görevde kullanıldı. Geriye ne kaldı? İl ve gül sesleri kaldı. Ne oldu? Tek ses benzerliğinden ne olacaktır? Yarım uyak olacaktır. Evet, başka bir örneğimizde de ne vermiş? Bahçelerde saz olur. Gül açılır, yaz olur. Ben yarime gül demem, gülün ömrü az olur. Saz olur, yaz olur, az olur. Bakalım hemen. Olur sözcükleri aynen tekrarlanmış mı? Evet, tekrarlanmış. Ne oldu? Ben o zaman onlara aynı görevde olduğu için redif diyorum. Sonra geriye ne kaldı? Saz, yaz ve az sözcükleri. Hangi sesler birbirine benziyor? Az sözcükleri. İki ses benzerliğine biz ne demiştik? İki ses benzerliği ne olacaktır? Tam uyak olacaktır. Cevabımız da ne olacaktır? Tam kafiye Bursa olacaktır.
Evet, sonrasında geldik kafiye düzenine. Şimdi her şiirde, özellikle hece ölçüsü olan şiirlerde bir kafiye düzenimiz var. Kafiyelerin diziliş özelliklerine kafiye düzeni diyoruz. Mısraların son seslerine bakılarak dörtlüğün kafiye şemasını çıkartıyoruz. Kafiye düzeni hangi mısralar arasında kafiye bulacağımızı belirliyor. Ve karşımıza beş çeşit kafiye düzeni çıkıyor. Düz kafiye. Her iki dizenin kendi arasında kafiyeli oluşuna düz kafiye denir dedik. Gördüğünüz gibi bir dörtlük vermiş. Hangi sesler? Birinci dizeyle ikinci dize, üçüncü dizeyle dördüncü dize kendi arasında ne oldu? Aynı seslere sahip oldu. A, A, B, B şeklinde biz de onları harflendirdik. Sonrasında çapraz kafiye. Çapraz kafiyede de bir dörtlüğün birinci dizesiyle üçüncü dizesi, ikinci dizesiyle de dördüncü e, dizesi kendi aralarında ses benzerliğine sahip. Bağrında ne oldu? A oldu. Bağrında, uğrunda. A, A. Duranlarındır, verenlerindir. B, B şeklinde gördüğünüz gibi çapraz oldu. Sonrasında bir de sarma kafiye. Bazen sarmal kafiye de denebiliyor buna. Ama sarma kafiye dememiz doğru. Hülyamda vistül, vistüle dek uzanırım. Atım eğilerek içer o sudan. Avucumda gibidir eflak ve boğdan. Erdel, Basarabya, Azak ve Kırım. Ne oldu? Uzanırım ve Kırım sözcükleri ne oldu? Birinci dizeyle ne oldu? Dördüncü dize kendi arasında. İkinci dize ve üçüncü dize kendi aralarında kafiyeli. Bu sefer de Sudan ve Boğdan kendi arasında kafiyeli. Bu şekilde de bir sarma kafiye düzeni elde ettik. Bir de koşma tipi veya mani tipi de denebilir. İlk dörtlükte çapraz kafiye kullanılırken diğer dörtlüklerde A, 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 B şeklinde bir kuruluş görülür. Nedir? Derbeder, gider ve beraber. Ne oldu? Bunlar kendi arasında ses olarak birbirine benzedi. İşi son dize bozdu. O zaman ona da ne diyorum? B diyorum. Mani tipi kafiye, o da e, tek dörtlükten oluşan bağımsız arada bir nazım biçimi var. Evet, ne söz ister ne saz, güzel de vefa olmaz. Bir taş olsa dinlensem başımı koyup biraz. Ne oldu? A, A, bunlar kendi arasında ses olarak birbirlerine benzediler. Ama işi ne bozdu? Üçüncü dize bozdu. Buna X de diyebilirim, buna B de diyebilirim. Her iki kullanım da doğrudur. A, A, B, A şeklinde ne yaptık? Kafiye düzenini oluşturduk. Geldik şiirlerin türlerine. Bir de arkadaşlar şiirler hangi türlerde yazılmış? Onlardan bahsedelim. Şiirler hangi türlerde karşımıza çıkıyor? Lirik şiir.
Şiiri okuyacağız. Bakalım hangisine uyacak? İçten gelen, heyecanlı, duygulu bir dille anlatan duygusal şiirler. Duy- duygularımızı ifade edeceğiz lirik şiirde. Ela gözlüm ben bu ilden gidersem, zülfü perişanım kal melil melil. Keremet aklından çıkarma beni, ağla gözyaşını sil melil melil. Ne oldu? Duygularımıza hitap etti. O zaman adı lirik şiir oldu. Epik şiir ise kahramanlıklardan bahsediyorsa, savaştan bahsediyorsa, bir yiğitlikten bahsediyorsa veya tarihi bir olayı coşkulu bir şekilde anlatıyorsa o zaman ona epik şiir diyeceğiz. Atıldı bir Mehmetçik, büyüyü bozdu. Bir düşman süngüsüne göğsünden. Bu şehadetle kayalar yarıldı sanki dipçik gürültüsünden. Gördüğünüz gibi bir savaştan bahsetti. Adı ne oldu o zaman bu şiire, ben ne diyorum? Tür olarak bir epik şiirdir diyorum. Sonrasında pastoral. Pastoral dediğimiz doğa güzelliklerinden, köy hayatından, çoban hayatından bahsediyor. Dünyanın böyle güzel yeşilliklerinden bahsediyorsa adı pastoral şiir. Okumak yok, yazmak yok, bilmeyiz eski yeni. Kuzular bize söyler yılların geçtiğini. Arzu baş, e, başlarımızdan yılla, e, yıldızlar gibi yüksek. Önümüzde bir sürü, yanımızda bir köpek. Dolaşıp dururuz aynı dağ üstü dağı. Her adım uyandırır bir acı hatırayı. Gördüğünüz gibi bir doğadan bahsedilmiş. Geldik didaktik şiir. Didaktik şiirde de bilgi veren şiir, belli bir düşünceyi kabul ettirmek için, bize bilgi vermek için oluşturulmuş şiirlerdir. Bakalım, tabii bir de ders çıkarmamız var. Biliniz ey esnaf, çalışacağız, ne varsa fen hüner alışacağız. Sanatta Frank'le yarışacağız, yurdu kurtarmaya peymanımız var demiş, bize bir bilgi vermiş. Sonra satirik şiir. Satirik şiir dediğimiz eleştiri şiirleri arkadaşlar. Toplum hayatında aksayan yönleri, düzensizlikleri e, kaleme alıyorsak, eğer şiir bize bunu anlatıyorsa o zaman o şiirin adına bir satiriktir diyebiliriz. Elin kapısında karabaş olan, burnu sümüklü, gözü yaşlı olan, bayramdan bayrama tıraş olan, berbere gelir de dükkan beğenmez dedi. Ne yaptık? Adamı eleştirdik. Adına da ne diyoruz? Satirik şiirdir dedik. Evet, burada da şiirlerde kullanılan edebi sanatlardan hemen kısaca bahsedip geçeceğiz. Mübalağa neydi? Daha önce anlatmıştık. Abartma sanatı olduğundan daha büyük veya küçük gösteriyoruz. Bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır. Çocuk ateşler içerisinde yanıyor ya da dünya kadar ödevim var dedik. Geçtik. Kişileştirme, insan dışındaki varlıklara insan özelliği kazandırıyorduk kişileştirmede. Yastığım yaralı, yorganım hasta, duvarlar utanır, kapılar yasta. Ne yaptık? İnsan özelliği gönderdik.
Evet, her sabah uyandığımda saksıdaki çiçekler bana gülümser. İnsan özelliğidir. Kişileştirdik. Bulutlar için için ağlıyordu. Rüzgar keyfinden şarkı söylüyordu. İnsan özellikleri verdik. Eğer insan özelliği verdiğimiz kavram bir de üzerine konuşuyorsa ona ne diyoruz? Konuşturma, yani intak sanatı diyoruz. Kafesteki kanaryam her sabah bana günaydın der. Ne oldu? Konuştu. Ben ki toz kanatlı bir kelebeğim. Minicik gövdeme yüklü kafta. Bu sefer de kelebeği konuşturduk. İnsan özelliği verdik ve üzerine de konuşturduk. Benzetme, aralarında benzerlik bulunan iki varlık, durum veya kavramdan niteliği zayıf olanı, niteliği güçlü olana benzetiyoruz. Benzetmede dört unsurumuz vardı. Olmazsa olmazımız her zaman dördü bir arada bulunmayabilir. Neydi? Benzeyen, benzetilen, benzetme yönü ve benzetme edatı. Ama her zaman bir arada bulunmayabilir. Burada gördüğünüz gibi saçları altın gibi parlıyordu. Saçı neye benzettik? Altına benzettik. Hangi yönden? Parlama yönünden gibi de edatımız olacaktır. Amcam melek, melek gibi iyiydi. Amcamızı neye benzettik? Meleğe. Hangi yönden? İyilik yönünden gibi de benzetme edatımız. Şimdi biraz önce de söyledik. Bir benzetmede dört unsur vardır ama bu dört unsur her zaman bir arada bulunmaz. Bu iki unsurumuz bir arada da bir benzetme yapılabilir. Kömür gibi gözler. Gözü neye benzettik? Kömüre benzettik. Benzeyen ve benzetilen ipek saçlar. Saçı neye benzettik? İpeğe benzettik. Kinaye, tariz, söylenen bir sözün tam tersini kastetmek, iğnelemek, alay etmek için. Ne kadar da çalışkanmışsın, tüm derslerin bir. Söylemek istediğimizin tam tersini. Bu kadar rüküş giydiğine göre çok uğraşmışsın anlaşılan demiş. Ne oldu? Sonrasında geldik karşıtlık, tezat sanatına. Karşıt kavramları bir arada kullanıyoruz. Ne yaptık? Güleriz ağlanacak halimize. Gülmek, ağlamak. Nedir? Zıt kavramlar. Gece oldu gündüzüm. Gece gündüzü kullandık. Ne oldu? Tezat sanatı. Mecaz-ı mürsel ad aktarması, benzetme amacı güdülmeden bir sözcüğün başka bir sözcük yerine kullanılmasıydı. Evet, o yıllarda Anadolu kan ağlıyordu. Anadolu derken kimi kastediyoruz? Anadolu insanını kastediyoruz. Akşam beni cepten ararsın. Cepten aramayacağımıza göre aslında kastettiğimiz şey nedir? Cep telefonudur. Evet, şimdi konusu bakımından bir tane de e, sorumuz var. Konusu bakımından hemen şiire bir bakalım. Tan yere atanda, şafak sökende, düşmanın üstüne hörelenmeli, düşman kalkan alıp kılıç çekende, yiğit on beş yerden yaralanmalı. Acaba cevap ne olabilir?
Ne anlatılıyor burada? Bir kahramanlıktan bahsediliyor. Düşman var. Düşman kalkan alıyor, kılıç, kılıç çekiyor. Ne olacaktır? Hangisi olacaktır? Epik mi? Pastoral mi? Didaktik mi? Lirik mi? Ne olacaktır? Epik. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Evet, bir tane daha sorumuz var. Onda da hangisinde insana özgü bir özellik verilmiştir diyor. İndirin perdeleri, indirin perdeleri. Sonbahar ağaçlarda ağlarken yaprak yaprak, hışırdayan bu altın yağmuruna dalarak dinleyin içerimde serinleyen kederi. Hangisine insan özgü bir özellik verilmiş acaba? Sonbahar ağaçlarda ağlıyor yaprak yaprak. Ne olacaktır? Sonbahar burada kişileştirilen varlık olacaktır. Hangisinde abartma vardır? Evler, ağaçlar yukarılara çıktıkça küçük görünüyordu. Çınarın dalları arasından serin bir rüzgar esiyor. Aslanlar gölün kıyısında mışıl mışıl uykuya dalmıştı. Bütün dünyanın duyabileceği şekilde konuşuyordu. Ne yaptık? Bütün dünyanın duyabileceği şekilde konuşabilir miyiz? Abarttık olayı. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde de şiir bilgisini işlemiş olduk. Yine aynı şekilde bilgi yollarından da bu konuyu ne yapacağız? Üzerinden geçeceğiz. Etkinliklerle bu konuyu da pekiştireceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.